Merhabalar, Impact Hub'dayız. Anlatsın.com mı diyorsunuz yoksa anlatsın mı diyorsunuz yoksa tamamen yanlış bir şey mi söylüyorum?
Bu sıralar sadece anlatsın diyoruz.
Anlatsın'ın founder'ı diyebilir miyiz? Kurucusu, co-founder, ortaklarından bir tanesi Sargın Bey'le birlikteyiz.
Co-founder diyelim, iki ortağız. <laughs> Aynen.
Ama o zaman hızlıca sizi tanıyalım.
Tabii ki ben Sargın. Anlatsın.com'un kurucularından bir tanesiyim. Biz aslında üniversite 2. sınıfta kendi derdimizden biraz yola çıkarak bir girişim kurma kararı aldık. Bilkent Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümü mezunuyum ve bölümümden hiç memnun değildim açıkçası. Ve etrafımda da birçok arkadaşımın bu durumunda olduğunu gördüm. Ya bölümden mutsuz insanlar ya üniversitesinden mutsuz insanlar ve çok fazlaydı. Biz de dedik ki neden böyle oluyor? Çok basit, işte puana göre bir puan geliyor, sonra puan sonrası bir tercih yapılıyor. Neresi tutarsa şeklinde bir üniversite bölüm tercihi yapılıyor. Ama biz dedik ki bu böyle olmak zorunda mı? Çünkü aslında o tercih dönemlerinde hep böyle işte dayımın oğlu, işte şunun kızı, komşunun şusuna bir işte şu okul nasılmış, bu bölüm nasılmış şeklinde bir konuşmalar oluyordu. Ama bu sadece tabii ki kendi küçük çevremizde yapabiliyorduk. İşte akrabalar, komşular, onlar bunlar şeklinde. Biz dedik acaba bir platform kursak ve Türkiye'deki birçok üniversitedeki bölümdeki insanlar kendi okul bölümlerini lise öğrencileri için anlatırlar mı acaba dedik. Ve üniversitelianlatsın.com'u kurduk. Üniversitelianlatsın.com'da ikinci haftamızda 100 binden fazla trafiğimiz olmuştu. Ve birçok üniversite öğrencisi kendi okul ve bölümünü lise öğrencileri için anlatmışlardı. Ve gerçekten güzel devam etti. 2 yıl Üniversiteli Anlatsın'a devam ettik. Bu süreçte bir yatırım aldık aslında üniversite 3. sınıftayken. Fakat Üniversiteli Anlatsın'ı bir türlü istediğimiz gelir modeline, işte bunu para kazanan şekle getiremedik. Üniversitede 4. sınıfta olmamızla birlikte bu sefer iş arayışları çevremizde başlamıştı. Biz girişimci olmaya kesin karar vermiştik ama arkadaşlarımız bir yerlere başvuruyorlardı. İşte şu şirkette pazarlamaya başvurdum, şu şirkette satışa, buna finansa başvurdum derken biz dedik ki aslında hani ne iş yapacaksın? Tamam sen pazarlamaya başvurdun da hani niye başvurdun, ne olacak, ne bitecek? İşte finansçı ne iş yapar? Ve gördük ki kimse bunların da cevabını bilmiyor. Yani aslında üniversite, yani liseden üniversiteye geçerken ki hangi okul, hangi bölüm bilmeden o tercih edilen durumun çok benzeri üniversiteden de iş hayatına geçerken bu sefer hangi meslek bana uygun, hangi sektör bana uygun burada yaşanıyordu. Dedik ki biz projemizi Üniversiteli Anlatsın'dan çıkartalım, büyütelim, Anlatsın'a dönüştürelim. Anlatsın.com alalım ve artık şirketlerdeki çalışanlar, yöneticiler de kendi şirketlerini, sektörlerini, mesleklerini onlardan sonra gelenler için anlatsınlar dedik. Ve Anlatsın'ı kurduk. Anlatsın da güzel başladı, güzel gitti. Sonrasında bir tur daha yatırım aldık ve aslında Anlatsın'ın çok uzun bir bölümünde biz ofis ofis gezip video çektik. Çalışanlarla röportajlar yaptık. Onların kendi mesleklerini, şirketlerini anlatmalarını sağladık. Fakat sonrasında bunu böyle ölçeklenebilir, yani hem yurt dışına hizmet verebileceğimiz hem böyle binlerce şirkete hizmet verebileceğimiz bir hale nasıl getirebiliriz diye düşündük. Ve bir mobil uygulama üzerinde çalışmaya başlayıp bir mobil uygulama yazdık. Ve mobil uygulamamız sayesinde artık Çalışanlar kendi cep telefonlarından Instagram'a video çeker gibi kendi mesleklerini, sektörlerini, şirketlerini anlatabiliyorlar. Biz de bu doğrultuda işte Türkiye'de bir ürünümüzü denedik. Güzel geri dönüşler aldık. Sonra da hemen yurt dışı açılma planlarına başladık. Orada da Telbout markamız oldu ve şu anda bir süredir Telbout üzerine çalışıyoruz.
Tüm mevzu tecrübe paylaşımı ile ilgiliydi. Orada bir açık var tabii ki de. Yani işte sadece kendi ebeveynleri ya da kendi akrabalarında ya ben ne okuyayım dediğinde zaten herkes sana ya hukuk oku ya işte mühendis ol falan diyor.
Doktor ol. <laughs> Aynen.
Bundan bir çekinilmiş, bununla bir problem yaşanmış bununla ilgili. Ondan sonra meslek olarak da o şekilde yani işte bu işi yaparsan daha iyi olur, bu işi yaparsan daha iyi olur derken tekrar bu problem ortaya çıkmış ve problemin çözümü de sizi süper bir yere getirmiş aslında. Yani hem kendi işinizin sahibi olmuş oldunuz, hem girişiminiz oldu, hem de bir şekilde bir tecrübe paylaşım sitesi. Burada çok çok keyifli. Peki bu nasıl bir gelir modeline döndü burada bu iş?
Bunu şu şekilde gelir modeline döndürdük. Dedik ki şirketler birçok farklı platformlarda aslında bir işveren olarak kendilerini anlatmaya çalışıyorlar. Bunun içerisine bir sosyal medya kanallarını da dahil edebilirsin. İşte üniversitelerdeki etkinlikleri dahil edebilirsin ya da üniversite dışındaki etkinlikleri dahil edebilirsin. Veya birçok aslında web sitelerinden adaylara ulaşmaya çalışıyorlar. Bunun yanı sıra bir de iş ilanı yayınlıyorlar. Onlar da bir içerik. Yani aslında şu anda aklınıza gelen ilk iş ilanı sitelerindeki Türkçe olsun, İngilizce olsun tüm iş ilanları işte 5 satır pozisyon tanımı, 5 satır aranan özellikler şeklinde bunlar da bir içerik. Biz aslında bunların hepsini bir kardık. Dedik ki şirketler artık bu 5 satır pozisyon tanımı, 5 satır aranan özellikler şeklindeki yazılı sıkıcı içeriklerden biz sıkıldık. Bunları gelin videolu bir şekilde yapalım. Hem sadece bu sefer pozisyon tanımı ve aranan özellikler de olmasın. Daha detayına girin, mülakatları anlatın, aradığınız adayı anlatın, yaptığınız projeleri anlatın.
Şirket kültürünü anlatmak da çok büyük bir dert bu tarz şirketler için. Ona da bir yol açıyor aslında şirket kültürünü direkt anlatıyorlar.
Tabii tabii onları da anlatsınlar. Herkes ve burada şöyle bir şey de var. Hani gördüğümüz kadarıyla bizim jenerasyon ve bizden sonra gelen jenerasyon şeyden de çok sıkıldı. İşte biz bir aileyiz, hadi gelin bizde çalışın şeklindeki videolardan ve artık kullanıcı bir değer arıyor. Yani gerçekten bir şey merak ediyorum ve merak ettiğim şeyle ilgili bana bir cevap var mı bu videonun içerisinde arıyor kullanıcılar. Buraya odaklandık ve gelir modelimizi aslında şirketler üzerine kurguladık. Şirketlerden bir yıllık üyelik ücreti alıyoruz. Farklı paketlerimiz var. Paketlerimizin içerisinde farklı çalışan sayıları, farklı video sayıları, iş ilanı sayıları mevcut. Ve bu doğrultuda da gelirimizi kurguladık. Şu anda 100'den fazla şirketle çalışıyoruz Anlatsın tarafında.
Kullanıcı tarafından bir şey yok ama ben son kullanıcı olarak girdiğimde birçok şirketin durumlarını, ne anlatmak istediklerini anlatsın.com'dan dinleyebiliyorum.
Kesinlikle yok. Aplikasyonda dinleme yok. Aplikasyon tamamen video çekimi üzerine. Yani aslında tecrübenizi paylaşmak istiyorsanız uygulamamızı indirip paylaşabilirsiniz. Ama dinlemek için sadece web sitemizi kullanmanız yeterli. Kesinlikle ücretsiz. Ücretsiz olmasının yanı sıra biz işte ortağım Tuğberk ve ben Biz de internet kullanıcıları olduğumuz için reklamdan nefret ederiz açıkçası. Bizim sitemizde de bir tane bile reklam bulamazsınız. Hatta hani video izlemek için üye olmanıza dahi gerek yok. O yüzden kullanıcı dostu olduğumuzu düşünüyorum. Buna göre zaten yorumlar, feedbackler de alıyoruz. Kullanıcılarımız da genelde memnun. Siz de ziyaret edip istediğiniz videoyu tabii ki kolayca izleyebilirsiniz.
Süper. Peki sadece mesleki olarak mı var yoksa ben herhangi bir şeyde dinleyebiliyorum? O kadar açıldı mı durum? Mesela nasıl söyleyeyim? Bir gezgin nasıl yola gittiğini anlatabiliyor mu Anlatsın?
Kesinlikle anlatabiliyor. Yani biz şunlara girmemeye çalışıyoruz. İşte kuru fasulye nasıl yapılır şeklinde bir video kesinlikle yok.
Ha, anladım. <laughs>
Ama onun harici deneyimsel, ister hobi olsun, ister işte bunu profesyonel olarak yapan kişiler olsun, ister şirketlerde çalışan kişiler olsun, girişimler olsun, sivil toplum kuruluşları olsun, üniversitelerdeki öğretim görevlileri olsun. Herkes tecrübesini paylaşabiliyor. Dediğim gibi böyle bir yemek tarifi ya da işte ne bileyim bir challenge videosu şeklinde bir şey genel anlamda yok ama onun haricindeki tüm tecrübeleri biz dinlemeye çok açığız.
Ben şu an aplikasyonu indirdim. Ondan sonra bir tecrübem var. Mesela dijital yayıncılığı anlatıyorum ya da işte basit röportaj çekimini anlatacağım mesela. Onu anlatabiliyorum istediğim gibi ve siz benden bir ücret talep etmiyorsunuz.
Kesinlikle etmiyoruz.
Orada arkadaşım Barış var. Barış da bunu dinlemek için yine giriyor ve hiçbir ücret talep etmiyorsunuz. Ama ben ne zaman kurumsal olarak ya benim böyle bir iş ilanı gibi bir şeyler çıkmak istiyorum dediğim zaman sizinle ticari olarak masaya oturuyoruz sadece, öyle mi?
Evet öyle. Hatta yani kurumsal olarak da bizim ücretsiz bir paketimiz de var. Ücretsiz bir şekilde de şirket olarak da dahil olabiliyorsunuz. Ama belli bir içerik limitinden, belli bir çalışan limitinden ve dediğiniz gibi iş ilanı kısmından sonra paketlerimiz devreye giriyor.
Anlatsın olduğu gibi anladım bence. Ben fena değilim.
<laughs> Bence de çok iyisin.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Umarım anlatırsan tamamsın. Bundan sonra bir de anlatırsan tamamsın.
<laughs> Anlatacağım. <laughs> Ben de bir video çekeceğim anlatsın.com'a bildiğim. Bir şeyler biliyorum herhalde, anlatabilirim. Ama burada daha ilgi çekici bir şey var. Öğrenciyken bu işi kurmuş olmanız. Yani ben üniversite 2. sınıfta öğrenciyken yani başka iş denemelerim oldu tabii ama yani ben işte meslek yapıyordum yine kamerayla, fotoğrafla vesaire ama bir iş kurmak, girişimci olmak falan çok zor. O nasıl bir maceraydı? Yani.
Ya o da benim için biraz garip oldu açıkçası. Şimdi biz şirketi kurduğumuzda aslında 4 ortaktık. Ben normalde kendim tamamen kurumsal hayatı hedefleyen birisiydim. Yani işte daha üniversite birinci sınıfta bulabildiğim stajları hemen yapmıştım. İşte Ankara'da bulabildiğim şirketlerle böyle part-time vesaire çalışıyordum. Ve kendimi kurumsal hayata çok hazırlıyordum. Sonra üniversite ikinci sınıfın sonunda da böyle o yazımı böyle öyle bir ayarlamıştım ki böyle iki farklı şirkette tam staj yapıyorum. Öyle bir yaz planım, işte diyorum ki tamam bundan sonra da ben şu olurum, bu olurum, işte farklı şirketleri tanıyayım falan gibi düşünüyordum. Sonra ama benim işte bizim üniversiteden tanıştığım 3 arkadaşım bir proje düşünmeye başlamışlardı. Ve bir şey yapalım da hani onların hedefi ne olduğu belli olmadan. Bir öğrenci evimiz vardı. O öğrenci evinde işte hep beraber oturuyorduk, oyun oynuyorduk vesaire. Ve hani bir gecede oyun oynamayalım da ya da dizi izlemeyelim de hadi bir şeyler yapalım, bir internet sitesi hayata geçirelim gibi bir noktalardı.
Onlar da hani böyle birkaç proje denemişlerdi. Sonra bana ulaştılar. Dediler ki Sargın, işte biz üçümüz böyle bir işe kesin giriyoruz ama bu işin satış pazarlama tarafıyla ilgilenecek. İşin sadece ürün ve yazılım tarafı değil, diğer taraflarından da hakim olabilecek birine ihtiyacımız var. Ekibe katılmak ister misin dediler. Benim de o zamana kadar hiç aklımda yoktu açıkçası girişimci olmak vesaire. Ama onların böyle bir projeyle ilgilendiğini, işte bir şeyler yaptığını görünce çok hoşuma gitti yani. Bir de tabii ki biliyorsunuz işte ben eksik kalmayayım hissiyatı da tabii ki oluyor. Onlara katıldım ve biz sonrasında 4 kişi şirketi kurduk. Sonra üniversite Anlatsın şeklinde devam etti. Ama hani şunu diyebilirim burada. Öncelikle birinci konu hani kendi fikriniz olmasına gerek yok. Mesela Anlatsın benim kendi fikrim değil açıkçası. Bizim ortaklarımızın aslında en başta geliştirdikleri, sonrasında birlikte hayata geçirdiğimiz bir konu. Burada diyebileceğim şey, bence üniversitedeyken ne kadar çok insanla tanışırsan o kadar fazla fırsat karşına çıkıyor. Bu girişim de olsa başka bir şey de olsa benim de aslında hikayem böyle oldu.
Onu ben de sürekli söylüyorum. Yani biraz böyle yayınlarımda, kendi izleyicilerimde ya da Twitch yayınlarımda vesaire hep böyle abi şunu nasıl yapacağız, Kemal abi şunu nasıl yapacağız dediklerinde ya da hangi üniversitede okuyalım dediklerinde zaten bana bir tecrübemi paylaşmamı benden istiyorlar ama hep söylediğim şey şu oluyor. Kampüs hayatı olan ve sosyalleşebileceğiniz bir üniversite ortamı ya da öyle bir üniversite tercih edin. Çünkü her şey derse gitmek, dersi öğrenmek değil. O tabii ki de önemli. Ama öğrendiğiniz şeyleri paylaşabileceğiniz ya da işe çevirebileceğiniz arkadaşlarınıza, dostlarınıza ya da sadece tanıdığınız insanlara ihtiyacınız var. Mesela connection dedikleri işte o mevzu oradan başlıyor. Güzel bir örnek olmuş. Ben
Çok önemli. Bir de şöyle bir şey var. İş hayatına girdiğinizde, yani üniversite bittikten, iş hayatına girdikten sonra bu kadar çok insanla da tanışamıyorsunuz. Yani işte kendi ekibiniz var, işte ne bileyim yöneticiniz var, sizle birlikte çalışanlar var. Ama bunlar ne olsun 5 kişi, 10 kişi. İşte belki tedarikçileriniz var, müşterileriniz var. Onlar da olsun 5-10 kişi. Ama bunun daha ötesinde birileriyle tanışmak da zor oluyor yani gerçekten üniversiteden sonra. O yüzden üniversitede yani ne kadar çok kişiyle tanışabiliyorsanız hem kendi üniversitenizde hem de dışarıdaki üniversitelerden bence çok önemli yani. Bir de tek başına bir şey yapılmıyor Kemal Bey, siz de biliyorsunuz.
genç girişimcisiniz. Aynı zamanda işte KOSGEB'in mesela 29 yaş altında o zamanlar var mıydı mesela işte destekleri? Yatırımı nasıl aldınız? Nereden aldınız? Yatırım almak nasıl bir süreçti? Bunları çok merak ettim açıkçası.
Ya o zamanlar ne destekler vardı doğru söylemek gerekirse bilmiyorum. Ama bizim genel bakış açımız hep şu olmuştu. Devlet desteklerinden uzak duralım. Yani bunun adı KOSGEB de olsa, TÜBİTAK da olsa, başka bir destek de olsa. Çünkü devlet destekleri genelde hibe gibi oluyor ve hibe olduktan sonra da böyle bunu sürdürülebilir bir gelir modeline kavuşturmak ve sürekli devam etmek biraz zor oluyor. Ben ne kadar böyle hibe alan girişimci arkadaşım varsa onlarda gördüğüm şey şu oldu. Bir yerden sonra böyle bir yavaşlama, ya nasıl olsa kasada paramız var, işte biz şu desteği aldık, bu desteği aldık gibi durumlar oluyor.
Biz o yüzden hep böyle özel ilerlemeye çalıştık. Orada da bizim aslında ilk kurulduğumuz zamanlarda Galata Yatırım Melekleri aslında Türkiye'deki belki de tekti, yani en azından benim bildiğim tekti. Bir melek yatırım ağıydı. Ve biz de Galata Yatırım Meleklerine bir sunum yaptık. Bizim sunumumuzu beğendiler ama şöyle beğendiler, hiç unutmuyorum. Biri demişti ki işte AirTies'ın kurucusu ki vefat etti sonra, başımız sağ olsun. Demişti ki yani ben sizin projenizi hiç beğenmedim. Yani gerçekten siz bu projeden hiç para kazanamazsınız. İşte üniversiteli anlatsın dönemi. Haklıymış. Ama ben sizin ekibinizi çok beğendim. Hani siz bu ekip olarak hem güzel bir uyum yakalamışsınız hem de gerçekten kimin ne yaptığı belli. O yüzden biz size yatırım yapmak istiyoruz. Bu parayı da büyük ihtimal siz batıracaksınız. Ama bunu böyle bir girişimciliği öğrenme yatırımı gibi düşünebilirsiniz. Biz sonrasında sizin güzel projelerle geleceğinize inanıyoruz demişti.
Parayı batırdınız mı?
Batırdık tabii ki de.
<laughs> Adam işi biliyormuş.
<laughs> Biliyormuş. Orada yatırım aldık. Hatta işte bu Türkiye'deki büyük melek yatırım ağlarından en genç yatırım alan girişimciler olduk. Hala rekor bizde. Büyük melek yatırım ağlarından hala daha genç yatırım alan arkadaşlar olmadı. Umarım olurlar. Böyle yatırım alma sürecimiz. İlk süreç böyle ilerledi. 10 yatırımcımız oldu. Biz o zaman tabii işin hiç farkında değildik ama işte Yemek Sepeti'nin kurucularından Melih Ödemiş bizim yatırımcımızdı. 212 VC'den Ali Karabey, Numan Numan bizim yatırımcımızdı. İşte Joachim vardı Almanya'dan, böyle birçok farklı sektörden ve birçok aslında isim yapmış kişi. Alemşah Öztürk bizim yatırımcılarımızdan biri mesela.
Şeyi merak ediyorum. Öğrenciyken oraya nasıl gittiğinizi bilmiyorum. Yani biri vardı ve araştırdı ve buralara buralara başvurabiliriz mi dedi. Yoksa bilmiyorum, biri babanızın arkadaşı mıydı?
<laughs> Keşke.
Nasıl, orası nasıl oldu? Yani ben şimdi kendimi düşünüyorum. Ki öğrenci bile değilim, işte yetişkin bir insanım. İş yapsam yatırımcıya nasıl giderim falan benim kendi aklım almıyor. Ama işte 23 yaşında, 22 yaşında o zaman için gençler olarak çok büyük cesaret. O süreç nasıl oldu? Nasıl buldunuz yatırımcıyı?
Ya orada birazcık biz hep işte bu dönem aslında tam böyle Facebook'un Facebook olma, işte Apple'ın iyice ülkemizde özellikle ünlü olma, Snapchat'in ilk kurulup sonrasında böyle ünlenme dönemi. Biz de oradaki insanlardan böyle çok hani imrendik yani. Onlar böyle Amerika'da işte garajda kurmuşlar, sonra büyümüşler, milyon dolar olmuşlar, milyar dolar olmuşlar vesaire. Biz onlardan böyle hep özeniyorduk. Nasıl yaparız, nasıl yaparız yani kovalıyorduk da işte ne var, neye başvurabiliriz diye gerçekten araştırıyorduk. Sonra Ankara'da bir etkinlikte ilk aslında denk geldik. Yani Ankara'da bir etkinlikte onların geldiğini öğrendik. Galata Yatırım Meleklerinin sanırım 3-4 kişi vardı o zaman. O 3-4 kişinin geldiğini öğrenip o etkinliğe gidip orada birebir tanıştık. Dedik ki biz böyle böyle bir şey kurduk. İşte şöyle şöyle de trafiğimiz oldu. Bir de insan şöyle zannediyor işte ben bir site kurdum. 100 bin trafiği oldu. Biz dedik ki yani tam bir sıradaki Facebook'u kurduk yani. Biz bunu kurduk, kurur kurmaz 100 bin trafiğimiz olduysa yani para falan kazanmıyoruz ama herhalde bu hani para eden bir şeydir falan diye düşünüyorduk. Ama tabii öyle değilmiş. İnsan sonradan anlıyor. Orada öyle biraz da özgüvenimiz de vardı yani. O özgüvenle gidip tanıştık. Sonra dediler ki işte memnun olduk çocuklar. Bizim İstanbul'da ayda bir böyle sunumumuz oluyor. Sunum günümüz. Bir sonrakinde hani sunum yapmak ister misiniz? İsteriz.
Sonra İstanbul'a gittik. Hatta hatırlıyorum benim o gün bir lab dersim vardı. Hocadan zar zor izin almıştım falan, öyle gitmiştik. Ve sonra gittik, sunum yaptık. Sonra da oldu süreç. Yani öyle çok da uzayan bir süreç değildi açıkçası. Yatırım almanın yanı sıra müşteri bulmak daha zor olabiliyor. Özellikle öğrenciyken. Yani çünkü belli bir yerden sonra zaten işte iş hayatında arkadaşlarımız var. Onları görüyorum mesela, onlarla konuşuyorum. O kolay olabiliyor. Ama öğrenciyken bir işte biz mesela biz B2B bir ürün yapıyoruz. Yani o şirketten toplantı alıp o toplantıya gidip bir sunum yapıp sonrasında bunun bir satışa dönüşmesi senaryosu bize daha korkunç geliyordu açıkçası o zamanlar. Onu da hani şöyle yaptık, biz ilk yatırımı aldık ama yatırım dediğiniz biten bir şey. Yani işin özünde bir yerden sonra ki bunun olabildiğince hızlı olması lazım. Sizin yatırımcınızın aslında müşterileriniz olması lazım. Sizin o gelir akışınızı sağlayabiliyor olmanız lazım veya bir büyümeye kavuşabiliyor olmanız lazım. Çünkü zaten sürekli yatırımla dönen bir iş asla tutamaz. Biz de bu şekilde aslında ilk randevularımızı nasıl aldığımızı hatırlıyorum. Yani benim mesela bir şirkette staj yapan bir arkadaşım vardı o zaman. Hepimiz daha öğrenci olduğumuz için. Ben o staj yaptığı için ona demiştim ki işte ya beni insan kaynakları ekibine tanıştırır mısın? Sen burada staj yapmıştın. İşte ben de bir görüşsem, tanışsam. İşte başka bir şirkette yine staj yapan, part-time çalışan bir arkadaşım var. Oradan ona işte beni tanıştırır mısın diye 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 işte kendimizin de attığı mailler, LinkedIn mesajlarıyla ilk toplantılarımız oldu. İlk toplantılarımızdan sonra üçüncü toplantıda satış oldu. İlk müşterimizi aldıktan sonra ne yapacağımızı bilemedik. Yani artık bizim bir müşterimiz var, işte biz buradan bir gelir kazanacağız, bunun karşılığında bir hizmet vereceğiz, bir ürün sunacağız vesaire. Onlar biraz bizi zorladı. Ama sonra böyle bir 5-6 müşteriyle anlaştıktan sonra orada da birazcık rahat ettik. Oradaki kaslarımızı da aslında geliştirme fırsatımız oldu. Sonra da yavaş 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 büyüdük.
Bunu izleyen yine öğrenciyken şirket kurmayı düşünen arkadaşlara vereceğiniz tavsiyeler var mı?
Yani şöyle diyebilirim Kemal Bey, böyle çok tavsiye vermeyi sevmiyorum açıkçası. İşte şöyle yap, böyle yap diye. Ama kendi deneyimimden şunu sadece söyleyebilirim. Belli bir yaşa geldikten sonra işte örneğin evlendiniz, çocuğunuz oldu, o oldu, bu oldu, mortgage çektiniz, işte bir borcunuz var, onu ödüyorsunuz falan. O yerden sonra kurumsal hayatı bırakıp veya yaptığınız işi bırakıp bir girişim kurmak gerçekten çok daha büyük bir cesaret oluyor. O yüzden aslında öğrenciyken bir şeyler denemek ve aslında bir şeyler çıkıyorsa oradan devam etmek bana birazcık daha kolay ve mantıklı geliyor. En azından kendi yaptığımız da o şekilde ilerlemişti. O yüzden öğrenci arkadaşlar şunu diyebilirim. Yani bu işin kesinlikle yaşı vesaire yok ve hani şuraya da bağlamak istemiyorum, işte öğrenciyken kurursanız kesin işte başarılı olursunuz falan demeyeceğim ama bir şeyleri denemek için çok uygun bir zaman öğrencilik hayatı. Evet biliyorum işte öğrenciliğin maddi zorlukları var ama özellikle dijital bir ürün yapıyorsanız zaten çok bir maddiyata ihtiyaç olmuyor. Öğrenciyken ne yapıyoruz? İşte derslerimize çalışıyoruz vesaire, sınavlarımıza giriyoruz, ona buna giriyoruz. Onun dışında hani akşam ne bileyim dizi izliyoruz ya da işte oyun oynuyoruz ya da dışarı çıkıyoruz. Hani birkaç geceden ya da birkaç ayın gecelerinden feragat edip böyle hep beraber toplaşıp bir şey kurmak şu an günümüzde çok basit. Yani artık yazılım bilmenize bile gerek yok. Bir web sitesini iki tıkla yapabiliyorsunuz. Artık bir mobil uygulamayı dahi birkaç tıkla yapabiliyorsunuz. Ben derim ki Bir deneyin. Yani öğrenciyken mezun olmadan önce bir deneyin. Bakalım hoşunuza gidiyor mu? Bakalım bir şeyler çıkartabiliyor musunuz? Fikir ne olursa olsun. Burada da şunu söyleyeceğim. Yani deneyin. En kötü ihtimalle diyelim ki nedir en kötü ihtimal? Girişimimiz battı, hiçbir şey kazanamadık, hiçbir şey olmadı. Ve diyelim ki işte başka bir şirkette başvurmaya karar verdiniz, başka bir şirkette çalışmaya karar verdiniz. O mülakatta kesin şöyle bir soruyla karşılaşacaksınız. İşte ne bileyim bir başarısızlık hikayenizi anlatır mısınız? Ya da ekipçe yaptığınız bir proje süreci anlatır mısınız gibi. O mülakattaki o soruya dersiniz ki ben öğrenciyken böyle böyle bir girişim kurdum. Biz böyle böyle işler yaptık. Bunun sonucunda da maalesef şöyle başarısızlığa ulaştık. Böyle sebepleri oldu. Ama o mülakatta sizi 10 adım öne çıkartır. O yüzden öğrenci arkadaşlara diyebileceğim şey, bence üniversitedeyken böyle bir girişim deneyin. Bakalım hoşunuza gidiyor mu? Hoşunuza giderse devam edersiniz. Gitmezse de bir mülakatta anlatacak çok güzel, çok cool bir hikayeniz olur yani.
Anladım, süper. Teşekkür ederim bütün bu bilgileri bizimle paylaştığın için. Anlatsın.com Aplikasyon olarak Apple Store'da var. Google Play'de de var.
Play'de de var.
Bir de yabancı girişiminiz var. Yurt dışı girişiminiz. O Amerika bazlı mı, Avrupa bazlı mı yoksa tamamen evrensel bazlı mı?
Şöyle aslında işte yurt dışı ürünümüzün ismi Telbout. Telbout'u normalde biz Amerika'da şirketleştik de. Amerika'da Telbout,
Tell about mu, tell about mu?
Tel kesme işareti Bout. Amerika'da bir şirketimiz var. Biz ilk Amerika odaklı düşünüyorduk. İşte Telbout Incorporation diye bir şirket var gerçekten orada. Ama sonrasında bizim gördüğümüz, biz daha çok özellikle bu Türkiye'de çalıştığımız global müşterilerimizin aslında farklı ülkelerine zıplamaya çalışıyoruz. Orada da Amerika'ya zıplamak birazcık zor oluyor açıkçası. Biz o yüzden ilk aşamada şu anda Avrupa ve özellikle Orta Doğu hedefliyiz. Orta Doğu'dan da kastım işte Dubai, Suudi Arabistan gibi aslında global şirketlerin aktif olduğu ülkeler. Şu anki hedefimiz buralarda büyümek ve bu şekilde de ilerliyoruz. Ben aslında şu anki vaktimin çok büyük bir bölümünü burada çalıştığım insanlara ya beni nereyle tanıştırabilirsin, ben nereyle acaba böyle bir projeye girebilirim şeklinde ilerliyor. Şu an bir şirketimiz 12 ülkesinde Telbout'u kullanıyor. Vietnamca içerik var mesela Telbout'ta, gerçekten ben de şok oluyorum. Onun haricinde başka bir şirketimiz 4 tane Avrupa ülkesinde kullanıyor. Yine başka bir şirketimiz şimdi İngiltere'de kullanmaya başladı. Şu anda bu şekilde. Umarım yarın bir gün tekrar denk gelirsek o zaman bu şirket sayısına ulaştık, şu sayıya ulaştık diye size daha büyük sayılarla anlatıyor olurum. Ama şu anki hedef, şu anki gidişatımız ufak ufak büyüyoruz. 3 farklı şirketimiz farklı ülkelerinde kullanıyor Telbout'u.
Çok teşekkür ederim bize konuk olduğun için. Çok sağ ol.
Ben çok teşekkür ederim vaktiniz için. Benim için büyük zevk.
İnşallah her şey süper olur.
İnşallah.